Hayalinse ben şu an Ebo'yu arayayım mı? Evet.
Çok güzel olur.
Ciddi mi diyorsun?
Bak sen paşama ya.
Hep Atigil'den mi gideceğiz? Evet. Biraz da bu abi bu ülke bunları öğrenecek. Umarım müsaittir. Bu arada turne turne geziyor. Ebo nasıl?
Çok iyiyim. Sen nasılsın canım?
İyi, ben de kayıttayız.
Ses görüntü canlı gelecektir.
Sana bir sanatçı bulduk. Tek bir şarkı şansı istiyor senden.
Son defa çal benim için.
Müm mümkün mü?
Ya taşak geçiyor.
<laughs> Hayır değil. Adamın sözü müziği var zaten. Sadece şey yapacaksın, abilik yapacaksın, stüdyonu açacaksın bir günlük.
Tamam, açayım. Olur.
Olur mu abi?
Tanıyor musun K-popçu?
Bu lavuk kim amına koyayım?
Ben de onu diyecektim. K-popçu musun sen?
Evet.
Evet, ben Big.
Merhabalar.
Merhabalar.
Big Star.
Big
Sanatçı da var yanında, o da değerlendirir.
Bak Atigil de Atil mi diyor?
Siktir gitti ki.
Sen bu adamı sö söz veriyor musun bir kerelik?
Canlı performans sergilesin bakayım bir görelim.
Tamam, bir tane daha abi. Türkçe mi yabancı mı Ebo? Meğer dalgadan var.
Ya fark etmez, fark etmez.
Bizde fark etmez diye bir şey yok.
Bu tarz ne böyle lan?
Oğlum kanka yapmasın.
Çok iyi, çok iyi de bize biraz ters gibi ya.
Abi sana demiyorum ki klibinde oyna o Amsterdam şarkısındaki gibi araçtan iniyorsun ya.
Tamam, stüdyo açarım, şarkı benden çıkmasın ama. Kardeşim, cesaretinden dolayı tebrik ederim.
Çok teşekkürler.
Sen olmazsan Aydilge'ye gideceğiz. Sike sike çıkaracağız.